Yakın ve uzak tarihi okuyacağınız değil, şehri seyredeceğiniz yerdir Akyokuş. Kadim Konya şehrini kuş bakışı izleyebileceğiniz bu mekanda, tarihi çerçeveleyip seyrediyormuş hissini yaşıyor olmanın yanı sıra, Bozkır'ın serin rüzgarı saçlarınıza, parmaklarınıza dolanıp selamlar sizi. Tarihin efsunlu kenti Konya'yı izlerken, Akyokuş'tan çayınızın demi, sohbetinizin derinliğine karışır, yudum yudum. Akyokuş, yoldan geçerken değil, tarihin sayfalarını gezerken durup kendinizi dinleyeceğiniz bir nefesi sunar size. Konya'nın ev sahipliğinde.